Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2022. Günlerden 14 Haziran Salı. Hicri 15 Zilkade 1443. Bir ayet. Zekeriya, Meryem'in bulunduğu yere, mihraba, mabetteki odaya her girdiğinde yanında yeni bir rızık buldu. Ali İmran Suresi. Gereksiz işleri terk etmesi o kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Tirmizi. Meleklere iman. Melekler de Rabbimizin yarattığı varlıklardandır. Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz kadarıyla melekler yemezler, içmezler, erkek ve dişi türleri yoktur. Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederler, vazifelerini eksiksiz yerine getirirler. Meleklerin sayılarını ancak Allah bilir. 4 tane büyük melek vardır. Bunlar: 1. Cebrail aleyhisselam Allah'ın emirlerini peygamberlere bildirir. 2. Mikail aleyhisselam rızıkları ve tabiat olaylarını idare eder. 3. İsrafil aleyhisselam kıyametin kopması ve insanların tekrar diriltilmeleri hususunda vazifelidir. 4. Azrail aleyhisselam insanların ölecekleri zaman ruhlarını almakla görevlidir. Bunlardan başka insanların sağ ve solunda bulunan sevap ve günahlar yazan yazıcı melekler, yani kiramen katibi melekleri ve kabirde ölenlere ilk sualleri soran sual melekleri Münker ve Nekir de vardır. Ayrıca meleklerin dışında gözle göremediğimiz maddi olmayan bazı varlıklar da vardır. Vesselam.